Hiç düşündünüz mü? İyilik yapıyorum derken gerçekten fayda sağlıyor muyuz? Ya da imtihanlar neden var? Hadi birlikte keşfedelim. Bizler bu dünyaya yüksek ruhlar olarak geldik. Amacımız iyilik yapmak ve faydalı işler işlemektir. Ancak bu beşeri bedenimizin algıları bizi özümüzü unutturduğunda imtihanlar devreye girer. Bu imtihanlar bize kendimizi hatırlatır. İyiliği ve faydayı ayırt etmek önemli. Gerçek iyilik birine alan bırakmak ve büyümesine katkı sunmaktır. Tıpkı kelebeğin kozasından çıkması gibi. Kozayı keserseniz kelebeğin kanatları gelişmez ve uçamaz. İyilik, mücadeleye destek olmak. Hayatı beslemekle mümkündür. Müdahale etmeyle değil. Kim zerre kadar iyilik yapmışsa onu görür. Hanginizin daha güzel amel işleyeceğini deneyelim diye yarattık. Hud yedi, Zilzal yedi. Bu ayetler bize şunu hatırlatır. Her iyilik yankı bulur ve her imtihan özümüzü bulmamız için bir fırsattır. Bugün hangi iyilik, hangi fayda senin elinden geçti? Düşüncelerini paylaş ve ışığını dünyayla buluştur.